Merhabalar. Bugün sizlerle Osmanlı tarihinin en kritik anlarından birine, devleti neredeyse yıkımın eşiğine getiren o çalkantılı döneme gidiyoruz. Tam on bir yıl süren, kardeşin kardeşe düştüğü acımasız bir taht kavgasından, yani Fetret Devri'nden bahsedeceğiz. Peki Fetret Devri diyoruz ama bu tam olarak ne demek? Bu sadece bir kelime değil, aslında devletin adeta ortadan kalktığı, tam bir otorite boşluğunun yaşandığı bir dönemi anlatıyor. Düşünün, Sultan Bayezid'in oğulları taht için birbirine girmiş, ortada ne kanun kalmış ne de nizam. İşte bu kaosa Fetret Devri diyoruz. Her şeyin başlangıcı o meşhur bin dört yüz iki Ankara Savaşı. Sultan Yıldırım Bayezid, Timur karşısında inanılmaz ağır bir yenilgi alıp esir düşüyor. İşte o an Osmanlı'nın sarsılmaz gibi görünen tahtı kelimenin tam anlamıyla tuzla buz oluyor ve bu büyük kriz başlıyor. Ve işte bu kırık dökük taht için dört kardeş sahneye çıkıyor. Bayezid'in dört oğlu. Artık onlar kardeş değil, birbirlerinin en amansız rakipleri. İmparatorluğun kaderi de bu dört kardeşten hangisinin ayakta kalacağına bağlı. Adaylardan ilki İsa Çelebi. Kendisi devletin ilk başkenti, yani sembolik olarak çok önemli bir yer olan Bursa ve çevresinde gücünü toplayıp ben varım diyor. İkinci adayımız Süleyman Çelebi. O da boş durmuyor tabii, İmparatorluğun Avrupa toprakları olan Rumeli'de kendi hükümdarlığını ilan etmiş durumda. Gelelim üçüncü kardeşe Musa Çelebi'ye. Onun hikayesi biraz farklı başlıyor. Babasıyla birlikte Timur'a esir düşüyor ama bir süre sonra serbest kalar kalmaz o da bu amansız taht yarışına dahil oluyor. Ve son olarak bu hikayenin sonunda ayakta kalacak olan isim Mehmet Çelebi. O da Amasya'da sessiz sedasız gücünü topluyor ve doğru zamanı kolluyor. Mücadele başlamadan Mehmet Çelebi'den çok ilginç bir diplomatik hamle geliyor. Belki de kan dökülmesin diye Bursa'daki kardeşi İsa'ya bir teklif götürüyor. Gel diyor, Anadolu'yu aramızda paylaşalım. Ama İsa Çelebi bu teklifi kesin bir dille reddediyor. Böylece savaşın fitilini de kendi elleriyle ateşlemiş oluyor.
İki kardeş arasındaki ilk büyük meydan savaşı Ulubat'ta yaşanıyor. Sonuç, Mehmet Çelebi net bir zafer kazanıyor ve o kilit şehir Bursa'yı ele geçiriyor. İsa Çelebi ise canını zor kurtarıp İstanbul'a, Bizans'a sığınıyor.
İsa'nın denklemden çıkmasıyla birlikte mücadele artık çok daha büyük bir boyuta taşınıyor. Bir yanda Anadolu'da gücünü iyice sağlamlaştıran Mehmet Çelebi, diğer yanda ise Rumeli'nin tek hakimi Süleyman Çelebi. Savaş artık imparatorluğun iki yakasına, Asya ve Avrupa'ya yayılmış durumda.
Peki o kaçan İsa'ya ne oldu? O da pes etmiyor. Bu sefer Rumeli'deki abisi Süleyman'dan destek alıp şansını bir daha deniyor. Ama sonuç yine hüsran. Bu ikinci yenilginin ardından yakalanıyor ve idam ediliyor. Böylece taht oyununda ilk büyük oyuncu sahneden çekilmiş oluyor. İşte şimdi Mehmet Çelebi'nin ne kadar dahiyane bir stratejist olduğunu görüyoruz. Bakın olay nasıl gelişiyor. Rumeli'deki Süleyman Anadolu'ya geçip Bursa'yı ele geçiriyor. Mehmet ne yapıyor? Paniklemiyor. Diğer kardeşi Musa'yı sen de git Süleyman'ın başkenti Edirne'ye saldır diye Rumeli'ye yolluyor. Tabii Süleyman bunu duyunca apar topar geri dönmek zorunda kalıyor. Ve işte o dönüşte Musa'ya yenilip öldürülüyor. Resmen bir satranç oyunu gibi değil mi? Mehmet bir kardeşini piyon gibi kullanarak diğerini mat ediyor. İnanılmaz bir hamle.
Artık sona geldik sayılır. İki kardeş elendi, geriye sadece iki isim kaldı. Bir yanda Anadolu'nun hakimi Mehmet Çelebi, diğer yanda Rumeli'nin yeni sultanı Musa Çelebi. Artık bütün imparatorluk için nihai bir hesaplaşma kaçınılmaz.
Ama bir sorun var. Musa, Süleyman'ı yendikten sonra Mehmet'e verdiği sözü unutuyor. Edirne'de kendini tek padişah ilan ediveriyor. Yani aslında Mehmet'e ihanet ediyor ve ona açıkça meydan okuyor. Bu ihanet, kardeşler arasındaki son ve en kanlı perdeyi açıyor.
İki kardeşin tarzı arasındaki fark aslında savaşın sonucunu da bize önceden söylüyor gibi. Mehmet daha birleştirici, ittifaklar kurarak ilerliyor. Musa ise çok sert, tavizsiz bir yönetim sergileyerek en yakınındaki adamları bile kendinden soğutuyor. İşte bu strateji farkı kimin kazanacağını belirleyen en önemli faktör olacak. Mehmet Çelebi, Musa ile yaptığı ilk birkaç muharebeyi kaybetse de asla pes etmiyor. Zekasını konuşturup Musa'nın o sert yönetiminden bıkmış olan Rumeli beylerini tek tek kendi tarafına çekiyor. Ve sonunda ordusuyla birlikte o son büyük hesaplaşma için Avrupa'ya, Rumeli'ye biçiyor.
Ve takvimler bin dört yüz on üçü gösterdiğinde Sofya yakınlarındaki savaşta Musa Çelebi kesin bir yenilgiye uğruyor. Yakalandıktan sonra o da diğer kardeşleri gibi idam ediliyor. Artık kardeş kavgasının tek bir galibi var, Mehmet Çelebi.
Bu zafer sadece bir iç savaşın sonu demek değildi. Bu, küllerinden doğan bir imparatorluğun yeniden başlangıcıydı. Mehmet Çelebi'nin bu zaferi Osmanlı tarihinin akışını tamamen değiştirecek yeni bir sayfa açacaktı.
Düşünsenize, bu korkunç Fetret Devri tam on bir uzun yıl sürmüş. on bir yıl boyunca devlet başsız kalmış, kardeş kardeşi kırmış ve o koca imparatorluk dağılmanın eşiğine gelmişti.
İşte tam da bu yüzden tarih Mehmet Çelebi'ye çok özel bir ünvan veriyor. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu. Neden mi? Çünkü o, paramparça olmuş bir devleti alıp tek bir sancak altında yeniden birleştirmeyi başarmış yegane isimdi.
Yani özetle Fetret Devri bittiğinde devlet yeniden tek bir çatı altındaydı. Ama tabii ki bu süreçte çok büyük yaralar almıştı. Sultan birinci. Mehmet, Yıldırım Bayezid'den sonraki beşinci padişah olarak tahta geçti. Yenilen kardeşlerse tarihin resmi kayıtlarında sultan olarak anılmadı. Artık birinci. Mehmet'in önünde çok zor bir görev vardı. Bu derin yaraları sarmak ve devleti yeniden ayağa kaldırmak.
Ve size bu ilginç soruyla baş başa bırakalım. Bu kadar yıkıcı, bu kadar kanlı bir iç savaş, uzun vadede bir imparatorluğu nasıl olur da daha dayanıklı, daha güçlü hale getirebilir? İşte bu, gerçekten üzerine düşünmeye değer bir soru.